Az önce sizle konuştuğum gibi. Altıdan sonra gelir.
İlk bir iki saniye buhar yapıyor, sonra geçiyor zaten.
Nefes almıyor.
iki bin yirmi yılında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde Covid on dokuz salgın hastalığından etkilendi, nasibini aldı. Meslek lisesi olarak biz ne yapabiliriz, ne edebiliriz, bu sürece nasıl katkıda bulunabiliriz diye bir çalışma içerisine girdik. Alan şefleri, öğretmen arkadaşlarla beraber. Öncelikle dört yüz bine yakın normal maske ürettik yetişkinlere, ilkokul, ana sınıfı ve lise öğrencilerine yönelik. Daha sonra ilimizde Akşemsettin İşitme Engelliler Okulu yöneticilerinin böyle bir arayışta olduklarını duyduk. Okulumuza geldiler. Böyle bir ihtiyaçlarının olduğunu, çok araştırdıklarını, seri bir üretim yapan bir yerin olmadığını söylediler. Biz de bu işe kafa yormaya karar verdik. Biz de internet sitesinde araştırmaya giriştik. E, sayılar kısıtlı olmakla beraber farklı maskeler gördük. yetmiş T L'den yüz otuz T L'ye kadar maliyeti çok yüksek. Alan şeflerimizle beraber biz bunu yapabiliriz dedik. Ve Yaklaşık e, sene başından itibaren e, beş yüze yakın maskeyi çok uygun bir fiyata üretip e, okulumuza verdik. İhtiyaç olması halinde e, ülke genelinde yine atölyelerimizle, alan şeflerimizle, personelimizle bu iş için biz varız diyoruz. Biz maske üretimini e, pande üretiminden bu yana devam ettiriyoruz. Ama bu e, özellikle işitme engellilerle ilgili e, çocuklarımız için maske ihtiyacını sene başında yaptık. E, sene başından itibaren ürettik. Talep gelmesi halinde e, üretime girişiyoruz.
Ee, bölümümüz moda tasarım teknolojisi e, öğrencileri e, biz pandemi sürecinde cerrahi maske üretmeyle başladık. otuz bir Ağustos iki bin on dokuz itibariyle e, üretime geçtik. Ortalama cerrahi maskeyi dört yüz bin adet üretimini yaptık. E, tabii bu e, cerrahi maske üretim sırasında işitme engelliler e, arkadaşlarımız da öğrencilerimizi de düşündük. Onlar çünkü ağız e, hareketleriyle iletişim kurdukları için bayağı bir zorlandıklarını düşündük. E, sonra Malatya'mızda İşitme Engelliler Anaokulu e, müdürümüzden e, bir talep geldi. E, internet ortamında e, araştırmış. Çok da e, maliyetinin çok daha fazla olduğunu ve e, kullanımının da e, çok ergonomik olmadığı e, kanısına varmış. Bizimle görüştü. Biz de e, çeşitli denemeler yaptık. E, nasıl e, ergonomik olabilir, çocuklar nasıl rahat iletişim kurabilir e, gibi. Denemelerimizden sonra en uygun maskenin şu anda e, ürettiğimiz maske olduğuna karar verdik. Onların isteklerine göre dört yüz adet ürettik. İhtiyaçları o kadardı. E, elimizde birkaç tane numune kaldı. E, fazla üretmedik çünkü e, istek halinde üretiyoruz ki e, e, sonuçta e, talepleri karşılamak için. E, maskemizin e, geri dönütleri çok güzeldi. Öğrencilerimiz çok memnun kalmışlar. İletişimleri daha kolay olduğunu e, ve e, daha rahat iletişim sağladığını söylüyorlar. Maske üretimini moda tasarım e, teknolojisi öğrencilerimizle gerçekleştirdik. Döner sermaye kapsamında. Öğrencilerimiz uygun olduğu süre, saatlerde e, işte geldiler, bizimle beraber çalıştılar. Ondan belli bir ek ücret de elde ettiler, harçlıklarını çıkardılar. E, öğrencilerimizi her gün zaten getirmiyoruz. Müsait olan öğrencilerimiz geliyor, üretimini yapıyor ve e, gidiyor.
Tabii ki de. Öncelikle kumaşımızı alıyoruz. E, kumaşımızı ütülü ve düzgün olacak şekilde on kat seriyoruz. Ardından maske e, kalıbımızı koyduktan sonra onları kesiyoruz. İki, iki kat olacak şekilde tekrar al- kesip masamıza koyuyoruz. Ağız ve e, diğer kısımlarını çizebilmek için tekrar kalıbımızı alıp yerleştiriyoruz ve bundan sonra dikime gidiyor. Dikime gittikten sonra şeffaf yerini yerleştirmemiz için orayı da kesmemiz gerekiyor ve ağız kısmını kesiyoruz. Ondan sonra şeffaf yerini yerleştirdikten sonra Lastiklerimizi yerleştirerek tekrar e, bir dikime gidiyor ve ondan sonra maskemiz hazırlanmış oluyor.
Ee, şimdi biz bu konu hakkında hani engeller için evet güzel şeyler yapıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Biz bunları yaparak hocamızdan yardım alarak e, bu konu hakkında gurur duyuyoruz. E, kendimize vaktimiz olduğunca hani yapabildikçe derslerden sıra geldikçe elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz.
Ee, çok güzel bir duygu aslında. Çünkü e, onlara yardımcı olabileceğimiz, onların da hani engellerini kaldırabileceğimiz, hani onları mutlu edebileceğimiz bir projeye imza atıyoruz. Hem onlar için mutlu oluyoruz hem de bu toplum için mutlu oluyoruz. Ee, aynı zamanda e, onların e, engellerini, yani bizim gibi konuşamıyorlar. Daha doğrusu hani el veya mimikleri falan kullandıkları için e, genelde ağızlarındaki maske buna engel oluyor. Bu maskeler sayesinde konuşmaları daha verimli ve daha iyi oluyor. Karşıdaki insana da kendi kendilerini anlatabiliyorlar.